Yağ embolisi sendromunda özellikle uzun kemiklerin kırılması sonucunda bu dokudaki yağın e, ayrılarak dolaşıma katılmasıyla özellikle hayati organlar dediğimiz akciğerlerimiz, beynimiz ve kalbimize bu embolinin, bu yağ embolisinin gitmesi ve buradaki hayati damarları tıkamasıyla e, sonuçlanan bir sendromdur. Ve bu sendrom e, çoğunlukla ölümcül sonuçlara neden olabilmektedir. Bu sendromun belirtilerine baktığımızda beyine giden yağ burada bilinç kaybına, e, bilinç bozukluklarına yol açarken akciğerlere giden emboli özellikle dispne ve solunum zorluğu gibi belirtilerle karşımıza çıkabilmektedir. Bunun yanı sıra yine bu bölgedeki emboli göğüste peteşiler ile karşımıza çıkar. Kalbe giden embolide ise e, burada da karşımıza e, özellikle düşük nabız alma şeklinde çıkmaktadır. Bunun yanı sıra osteomiyelitten bahsedecek olursak, osteomiyelit kemik dokusunun delinmesiyle sonuçlanan bir kemik enflamasyonu, kemik enfeksiyonudur. Burada köpek ısırması olabilir, ateşli silah yaralanması olabilir ya da kesici delici e, aletlerle yaralanma olabilir. Bu gibi yaralanmaların sonucunda bu kemiklerde enfeksiyon oluşur ve bu enfeksiyon kendini dışarıya doğru sarı renkte sıvının drenajıyla, akmasıyla e, gösterir. Burada hastada gözlemleyeceğimiz ilk belirti ve bulgu yüksek ateş, o bölgede kızarıklık ve şişlik olacaktır. E, dolayısıyla hastaya müdahale edilmesi gerekir. Acil olarak antibiyotik tedavisi yapılması gerekir. Burada hastalara özellikle uzun süreli I V, e, antibiyotik tedavisi yapılması gerekeceği, gerekebileceği için özellikle, e, kalıcı olarak bu, e, burada hastaya bir kateter takılır. E, direkt kalbe giden bir kateter takılır ve bu kateter hastada kalır. Hasta bu kateterle taburcu olur ve sağlık profesyoneli bu kateterden düzenli olarak I V tedavi gerçekleştirir. Bunun yanı sıra E, diğer bir e, tedavi şekli ise o bölgenin aslında cerrahi olarak debridmanıdır. Yani o bölgedeki ölü dokuyu özellikle cerrahın temizlemesidir. Eğer bütün bu tedaviler sonuç vermeyecek olursa da bu eğer bir e, üst veya alt ekstremitede gerçekleşmiş olan bir osteomiyelit ise e, maalesef bu e, kollar olabilir, bacaklar olabilir. E, en sonunda amputasyonuna, yani o uzvun kesilmesine kadar gidebilmektedir.